YouTube canlı yayının yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün 18. canlı yayınımızdayız. Zaman çok hızlı geçiyor. Ne ara 18'e geldik falan dedim yayına başlarken. Abiler umarım keyifler yerindedir. Biz de şükürler olsun. Şükürler olsun keyifler yerinde. Düşüyoruz, topallıyoruz ama ölmüyoruz. Tam o kıvamdayız gerçekten. Hem özel hayatta olsun, hem geçtiğimiz hafta kriptoda olsun. Güzel gitmedi işler açıkçası. Hani biliyorsunuz dobra bir insanız. Maalesef birkaç işlemde stop olduk. Ama risk yönetimimizi koruduğumuz için, riskimizi iyi ayarladığımız için tabii ki de kasamız sıfırlanmıyor. Tabii ki de tüm paramız gitmiyor. Sadece işlem aldığımız kadar, mesela benim kasamın %10'u gitti. Geçen hafta söyledim. %10'u gitti. Kötü oldu. Gerçekten kötü oldu. Şu ayağımı bir uzatsam ayıp olmaz. Hızlıca ekranımı vereceğim. Arkasına analiz tarafına geçeceğiz. Sonra da 20 dakikadan sonra hemen soru cevap kısmına geçeceğim chat. Hemen yeni başlayan herkes, yeni gelen herkes yayını beğenmeyi unutmasın. Yayınlar beğenildiyse ekranı veriyorum. Arkasından çok hızlı tak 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 analizlere geçiyorum. Haberler varsa haberlere bakacağız. Hemen likidasyon seviyelerine bakacağız. Bir Aster tarafını inceleyeceğim defilama üzerinden. Sonra da emtialar, memtialar, ondan sonra chat tarafına geri döneceğim. Evet, geldik Bitcoin tarafına. En dipten en zirveye giden yol daima inançla çizilir hocam demiş. <clears throat> Jinx Smurf'cum hoş geldin dostum. Bünyamin'im hoş geldin. Bitcoin tarafı. Arkadaşlar açıkçası gerçekten bir haftadır piyasadan çok koptum. Bayağı koptum. Ne trade attım ne bir şey yaptım. Hani trade atmak için trade attım. Bunu zaten gruba da söylemiştim. Neden? Çünkü grubumuzda işlem bekleniyor normal olarak, haklı olarak ve ben bu psikolojiye büründüm. Keşke o psikolojiye bürünmeseydim. Hani saçma salak işlem almak için işlem aldım. Bunda hani kusurumu görürsünüz artık. Şey yaparsınız, affedersiniz diye düşünüyorum chat. Hani bu hafta artık bugünden sonra yaralarım hafif hafif iyileşmeye başladı. Artık daha iyiyim. Gerçekten başlıyoruz. O son çeyrek rallisini yakalayacağımıza eminim. Ben o son çeyrek rallisinin geleceğine de eminim. Gerçekten geleceğine de eminim. Haydar hoş geldin. Gelin başlayalım. Bitcoin tarafında kısa vadeli iki desteğimiz var. Birincisi bu dipten gelen 108.633 desteğimiz. İkincisi ise buradaki 5-6 dibimiz. Hatta 4 saatliği alalım. Buradaki 4 dibimiz olan 107.300 dolar seviyesi bizde kısa süreli olarak destek çalışacak. Ama ana desteğimiz ise 105.000 dolar seviyesi olarak çalışacaktır. İlk direncimiz ise maalesef kırılan 110.000 desteğimiz direnç olarak çalışacak. Zaten 4 saatlikte burayı her yeni fitilde deniyoruz. 4 saatte 4 mumda da biz burayı denedik. Maalesef üstüne kıramadık. Bitcoin tarafı açıkçası çok da gözüme hoş durmuyor. Gerçekten çok hoş durmuyor. Bitcoin tarafında böyle zamanlarda gerçekten hani geçmişten beri yatırım yapan insanlar, kripto para piyasasında olan insanlar bilir ki Bu düşüşlerin telafisi gerçekten çok hızlı oluyor. Bakın teknik anlamda çok iyi durmuyor. Eyvallah. Ama ben Bitcoin'de bakın nereden dönecek? Şu an kahin değilim. Bilmem. 107.000'den de dönebilir, 105.000'den de dönebilir. Ama gerçekten Bitcoin tarafındaki dönüş mumunu söylüyorum size. Çok hızlı geldi, örnek veriyorum 107.000'den dön diyor. 107.000'den çok hızlı şekilde bir dönüş beklerim. Çünkü her zaman böyle oldu. Her zaman böyle oldu. Yavaş yavaş yükselmedi. Bir anda çok hızlı şekilde yükseldi. Hani amacım gerçekten kasayı tek zamanda 2x 3x'e çıkartacağımız yer burası. Burayı iyi yakalamak lazım. Buradaki hacmi iyi takip etmek lazım. Verileri iyi takip etmek lazım ki bu dibi iyi yakalamak lazım. Neden Ömer böyle düşünüyorsun? Biz bunu en son 111.900'de yaşamıştık. Burada nerede yaşamıştık? 111.900 aynen burada. Bakın buradaki yükselişte tüm altlar %20 yükseldi. Bitcoin %5 yükseldi. Biz bu yükselişi yakaladık. Kasa zaten doldu taştı. Biz bunu bir daha yakalarsak kasamız yine dolup taşacak. Otomatikman artık daha kafamızı rahat işlemler alabileceğiz. Neden? Biz bu yükselişi yakalarsak emin olun çok sert bir yükseliş gelecek. Ben buna eminim. Biz zaten bugünkü ve hatta önümüzdeki günlerdeki o sert yükselişi yakalarsak kafamız çok rahat olacak. Neden? Biz 3-4 ay sonrakinin parasını çıkartmış olacak hedeflerimize göre. Ona göre hani Bitcoin tarafında artık dedikeyim. Piyasaya tekrardan dedike oldum. Hiçbir sorunumuz yok. Geldim, buradayız. Ether tarafı 3850 desteğimiz Ether'i tuttu beyler. Ether tarafı hani zaten önceki yayınlarda söylemiştim. Açıkçası 4000 dolar desteğinden hiçbir şey beklemiyorum demiştim. Benim için 3100, 4150 dolar seviyesi önemli demiştim. Ve 3850 dolar buradaki tepeler önemli demiştim. Orayı tuttuk. Hoş geldiniz beyler. Soruları az sonra hemen cevaplayacağım. Ether tarafımızı 3850 dolar seviyemiz çok güzel tuttu. Ben Ether'in artık buradan sarkmaması gerektiğini düşünüyorum. Gerçekten buradan sarkmaması gerekiyor. Hani buralarda oyalanır, buralarda akümüle olur. Altına fitiller atar ama 3800 doların üstünde mum kapattığı sürece ben piyasaya hala bullish bakıyorum. 4000 dolar bizim için kısa vadeli bir direnç olacaktır ama 4150 dolar ben iyi bir direnç olacağını düşünüyorum. Aklınızda bulunsun. Hop, Solana tarafı. Yayından önce Solana'yı buraya bir emir attım. Alarm attım. Piyasa ne kadar kötü olursa olsun, piyasa ne kadar kötü olursa olsun ben Solana'ya 188 dolardan bir veyahut da 187 dolarlardan bir long işlem almak istiyorum. Yayında da söyleyeyim, gruba da paylaşırım zaten gelirse Solana long işlem aktif diye. Ben bunu buradan almak zorundayım. Stop'umda %2 atarım. Giriş hedefimi şuraya koyarım. Stop'umda %2 atarım bu desteğimin altına. Ben bu işlemi almazsam gözüm açık gider. Böyle güzel yerlerden riskli zamanda olsa bile işlemleri deniyorum arkadaşlar. Çünkü ben daha önce buradan çok güzel bir dönüş almıştık. Ben buradaki işlemi 204-216 dolarlara kadar taşıdım. Hatta PNL'i belki daha bu indirilen tarafında duruyordur. Hemen şöyle bakayım.
Ne zamandır ki orası? Hop şuna bir bassam bu neymiş? Bu Bonk PNL'inmiş. Bu neymiş? Bu da Bonk PNL'iymiş. Bu neymiş? Bu Moodeng PNL'iymiş. Bunlardan daha önceydi. Neyse bu kayıt yayın buradan sonra bakarız hep beraber. Ya Solana'da buradan bir işlem almak istiyorum beyler. Aklınızda olsun. 187.50 civarından şu alarm geldikten sonra zaten Rove Traders grubunda anlık olarak işlemi aktif olup olmayacağını piyasaya göre yazacağım. Rove Traders grubumuza da açıklamalar kısmından gelebilirsiniz. Solana için benim için en önemli taraf 183 dolar seviyesi. Bakın 187 değil 183 dolarda kaybedilmemesi gerekiyor. Gerçekten kaybedilmemesi gerekiyor. Yoksa gerçekten akışta bozulur, tatlarda bozulur. Aklımızda bulunsun. AV tarafı. Bence AV tarafı diyorum. XRP tarafı bu fitili doldurduktan sonra bakın bu wick dolacak. Ve ben XRP'nin tekrardan yükseleceğini hissediyorum. Bu wick dolumunu dipten yakalayabiliriz beyler. Alarmlarınızı atın. Bakın wick'in altına hemen %1,5 stoplu. Çok fazla para kaybetmemek şartıyla hemen bir işlem. Bakın alarmı attım. Hemen Rove Traders grubunda bunu paylaşacağım. Burası önemli. Neden? Bakın pump tarafı wick doldurduktan sonra %5'lik bir bonus vermişti. Tüm altlar wick'lerini doldurduktan sonra %5'lik bonus vermişti. XRP bu wick'ini dolduramadı. O wick'ini dolduramadığı için bonusu verdi ama wick'in bonusu her zaman daha tatlı olur. Daha güzel para kazandırır. O yüzden bu işlemi de almak istiyorum açıkçası. Altlar çok tat kaçırıcı. Gerçekten altlar çok tat kaçırıcı. Hype tarafında 36 desteğimiz önemli. Hani tüm hepsine hızlı hızlı bakabilmek için önemli. XR konuşamadım. Sui'de işlem almıştım, stop oldum. Bunu da söyleyeyim. İşlem almıştım, stop oldum. Tüm altcoin'ler düşerken ne kadar stop olmuşum? %1.29. Hani kasamın %1'i gitti. Anladın mı? İşlem alıyorsan böyle alacaksın ki üzülmeyesin sonra. Aster'e bakacağız. Aster'e az sonra bakacağız. Hop Sui tarafında. Hop buradaki fitil. Bakın buradaki fitil zaten burayı tamamlıyor. O yüzden bence Sui'de burası çok güzel bir destek olarak çalışır. 3 dolar 5 sent civarı. Aşağısı ise 2.89 olarak çalışacaktır. Hop Doge tarafı. Doge tarafı bakın geçen hafta stop olduğum işlemleri söylüyorum. Doge, Sui, Avax. Başka neydi stop olduk? Başka stop olmadık galiba. Stop olduğumuz hatırlarsanız chat'e söylersiniz. Hepsini denemek zorundaydım. Hepsini denemek zorundaydım. Pişman mıyım? Asla değilim. Denemezsem eğer bu yanılgıya düşersem kaybederim zaten. Ama Bonk gerçekten ölüyor. Bonk'a baksana kırılımdan sonra %20 düştü.
Oy dağlar oy. Hop Bonk tarafında. Benim için burası önemli olacaktır. Buraya gelirse Bonk'u değerlendiririm. Başka hiçbir şey yapmam. Bonk'u izlerim. Mimlerden birazcık uzak duralım. Mimlerden birazcık uzak duralım. AVAX tarafı şaka mıdır? AVAX tarafı 26 güzel bir yer. AVAX bakın. Bu wick'i de AVAX doldurmaya geliyor. Bu wick dolarsa AVAX tekrardan bence bir para kazandırır. Bu wick önemli bir wick. Bu wick dolumu. AVAX 26.800'ler bence long için ideal bölge. Hop buraya buy zone'umu atarım. Hiç zorlamadan. %1,5 stopumu koyarım. Keyfime bakarım. Stop olursam olurum. Olmazsam paramı kazanırım. Sei tarafından birazcık uzak duracağım. Pump tarafı. Pump tarafı revenue elde etmesine rağmen buyback'lerine de devam ediyor. Lakin ben gereksiz bir düzeltme olduğunu düşündüm. Neredeyse %50'lik bir düzeltmeye geldik. Neredeyse %50. Hani burası %50 oluyor artık. Pump tarafı ilginç. Pump tarafı gerçekten ilginç. Yayın bende mi donuyor sadece? Yayın donuyor mu şu an beyler? Ben bir müsaade etseniz hemen hızlıca bir izlesem. Ben bir müsaade etseniz hemen hızlıca bir izlesem. Ses deneme 1 2 3, ses deneme. Ses deneme 1 2 3. Bende donmuyor şu an. Yayın yalan olmasın. Bu arada yayını 30 kişi izliyor. Lakin 4 tane beğeni var. Yayını bir beğenseniz hani sadece motivasyon amaçlı. Hani oradaki 4 gerçekten bir yayın donuyor ufaktan. Ya arkada birkaç tane şey iniyor. Belki ondandır. Onları bir iptal edeyim. Ayda. Ya TürkNet gerçekten illallah ettirdi. TürkNet illallah ettirdi. Yeni eve taşındım. Hani Konya'da en iyisini dedim. Araştırdım. TürkNet çıktı. Turkcell yapacaktım normalde. Arkadaşlar yapmayın, tatlar kaçmasın. Yayın donmuyordur ya beyler, şaka yapıyorsunuzdur. Yapmayın, tatlar kaçmasın. Yayın donmuyordur ya beyler, şaka yapıyorsunuz. Hani bilmiyorum, bende donmuyor gözüküyor ama neyse, kayıtlarda sorun olmasın. Zaten biz bize sorun yok. Biz bizeyiz. Aave tarafı. Abi altlar çok kötü. Gerçekten bunu total tarafta da anlarız. Total 3 tarafında da anlarız. Others Day'de de anlarız. Gidiyor yani. Anladınız mı? Gidiyor. Total 3 1 trilyona geldiği zaman tekrardan longlarım. Bakın buraya bir alarm atayım. Alarm hakkım dolmuş olabilir. Hızlıca şuradan bir tane alarm. Mudeng gibi sil. Aa ben mesela kendim işlemler de aldım. Mudeng'den de stop oldum. Ben var ya. Yayın mı gitti? Alo. Yayın mı gitti? Yayın gitmemiştir arkadaşlar.
Ah, yayın var. Okey. Ben devam edeyim. Sonra zaten biz biz olacağız. Total 3 tarafı önemli. Altcoin'lerin direkt total hani piyasa değerini gösteriyor bize. Total 3 tarafında buraya bir alarm attım. Burası önemli bir bölge olacak çünkü. Hop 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 burası. Buraya gelirse altlarda ciddi şekilde tekrardan yüklü long pozisyonlar almak istiyorum. Neden? Total 3 tarafı bizim için çok önemli beyler. Biz en son çok büyük kazancımızı nereden yaşamıştık? Total 3'teki buradaki kırılımın geleceğini bildiğimiz için yaşamıştık. Beklediğimiz yerden red yedi. Beklediğimiz yerden red yedi. Maalesef yapacağımız hiçbir şey yok. Ama olası Total 3'te 1 trilyon desteğini tekrardan test etmek istersek ben altına açıkçası bir fitil geleceğini düşünüyorum. Bakın altına fitil gelir. Buradaki trendten döner diye düşünüyorum. Buralardan hani 991 milyar dolarlardan sekeceğini düşünüyorum. Buradaki likidasyonları da bu şekilde temizleyip tekrardan yukarıya çıkabileceğini öngörüyorum açıkçası. Link tarafı şuraya bir gelsin artık. Link aylardır beklediğimiz yere bir gelsin. Bakın alarmlarınızı sizler de atın. Eğer Rove Traders grubunda değilseniz hani şahsi olarak kazanın. Gerçekten kazanın. Alarmlarınızı atın abi. Bakın link de buraya alarm atın. AAVE tarafında 245 dolara alarm atın. AVAX tarafında 26.700'lere alarmınızı atın. XRP tarafında 2.66 seviyelerine alarmınızı atın. Buralar bence güzel para kazandırabilecek yerler. Buralar güzel para kazandırabilecek yerler. Bu arada şu tweet'i de atayım beyler. Hemen bir yorum destek bekliyorum. Hemen yorum destek bekliyorum. Buralar önemli. ENA tarafına bakın ya. ENA tarafı hastalıktan dolayı bakın ben bu işlemi almadım. Ben burada işleme girecektim. Ne zaman? 25 Eylül. Dün gece 19. Ben ne yapıyordum dün? Uyuyordum. Gerçekten uyuyordum. Akşam 7'de uyuyordum. Görseydim alacaktım yani, anladınız mı? Çünkü bu için dolumu kesinlikle bana para kazandıracaktı. ENA tarafı %5 koymuş. Sağlık olsun. İşleme girmediğim için siliyorum. ENA tarafında 55 önemli bir destek arkadaşlar. Buradakinden dolayı 55'in kırılımında 51 bizim için önemli bir destek. Tabii ki de Haydar, tabii ki de grupta paylaşacağım zaten. Yayından sonra direkt gruba atarım. 51 önemli destek. 61'imiz ise artık direnç olarak çalışıyor ENA tarafında. TIA, Allah'ın TIA'da da stop oldum. Bakın geçtiğimiz hafta ben çok büyük stop oldum. Gruba vermediğim işlemler de vardı. Onlarda da stop oldum. Hani o yüzden tweet'te de böyle dedim. Şu tweet'e gerçekten bir yorum like istiyorum. Yorumlardaki tweet'e bir yorum like istiyorum. Geçtiğimiz hafta ben çok güzel para kaybettim. Allah var, çok güzel bir para kaybettim. Evet, söyleyelim Talha. Talha diyor ki konuşamadım. Olabilecek en kötü senaryoda en kötü düşüş yerlerini söyler misin? Bitcoin ve Ethereum tarafında.
Ya ben en kötü gerçekten 97 binler gelir. Hani 97.938'ler en kötü. Ether tarafında ise <clears throat> hadi gel birazcık aşağıya gidelim. 3100'ler, 3300'ler gelir. Ben en kötü burayı bekliyorum. Bakın Bitcoin'de 97.000 çok zor ihtimal veriyorum. Ama Ether tarafında da 93.300'ler. Çok kötü ihtimal. Verileri hep beraber az sonra değerlendireceğiz. Kripto tarafı böyle. Hemen gelin bir dominans tarafına geçelim. Dominans tarafı bizi mahvetti. Dominans tarafında geçtiğimiz yayınlarda 60 hedefimiz var demiştim. Ama altları bu kadar öldüreceğini varsayımda bulamamıştım. Neden? Bitcoin düşerken dominans yükseliyor. Olabilecek en kötü senaryo bu. Bitcoin yükselirken dominansın düşmesi bizim için olabilecek en kötü senaryodur beyler. Ve yaşadık. Gerçekten hani son bir haftada cüzdanını sıfırlamayan insanlar eminim ki kazanacak. Bakın cüzdanımın son bir haftada sadece %10'unu kaybettim. O bile moralimi bozdu. Gerçekten moralimi bozdu. Son bir haftada yandım. Ayağım yandı, yürüyemeyecek haldeyim. Kasamın %10'unu kaybettim. Bu benim için çok büyük bir para. Hani mental açıdan gerçekten son bir haftadır iyi değilim. Hani bunu belirteyim, zaten biliyorsunuz. Ama düzeleceğim. Ama düzeleceğiz. Ekim'de gerçekten ben para basacağımıza inanıyorum. Ether dominansına bakalım. Ether dominansı istediğimiz yerden sekmedi. O birazcık öldürdü. Ether dominansına baksana, ben 13-15 bekliyordum. Ta 14.53'lerden 13-15'i bekledim. Hedefim geldi. Ama Ether çok kötü sekti. Ether buraları bıraktı artık. Ether tarafı birazcık sıkıntılı olacak. Birazcık daha manipülasyona açık olacağız. Others dediğimiz yani altcoin'lerin dominansı. Hop 7.76 önemli bir destek. 7.76 kırılmadığı sürece sorun yok. Ama buranın üstüne çıkmadığımız sürece de sorun var. Gerçekten öyle bir ikilemdeyiz. Buranın üstüne çıkarız, sorun biter. Buranın altında kalırsak sorun devam eder. Abi kaybedeceğiz. Kaybedeceğiz. Burası hem kazanacağımız hem kaybedeceğimiz bir para piyasası. Bakın yani 23 yaşındayım ve saçlarım döküldü, anladınız mı? Ama Allah'a şükür. Ama Allah'a şükür hani yaşıtlarımdan çok daha fazla para kazandım. Yaşıtlarımdan çok daha fazla ülke gezdim. Yaşıtlarımdan çok daha fazla güzel bir hayat yaşıyorum. Enerjim daha fazla. Ama bu kayıplar da olacak. Her kötü hani sefası da olacak, cefası da olacak. Öyle düşünün. Hemen bir de altın taraflarına geçelim. Altın taraflarına da geçelim. Arkasından soru cevap kısmına geçeceğiz. Soru cevap kısmına geleceğim. PAXG USDT.
Ons altınımız. Ons altınımız hala düşmüyor. Ben de buralardan ufak bir düzeltme yeşil kutuya diye bekledim de gelmedi. Zaten devam. Gerçek real hayatta altın yatırımlarımız var. Bunu her yayında söylüyorum. O yüzden ben altın 3850 dolar hedefim hala devam ediyor. Gülü seven dikenine katlanır. Aynen öyle canımın içi. Aynen öyle. Gümüş. Gümüş çok iyi. Gümüş gerçekten var ya kudurtuyor beyler. Gümüş hedefimiz geldi. Bakın %10. Ben 45 dolarlar bekliyordum. 45 dolarlarımız geldi. Ben daha gümüşte bir şey beklemem. Sadece izlerim. Zaten gümüş tarafında da varız. Artık üstü gerçekten tamamen dünyaya bağlı, krizlere bağlı. Gelin son tepeden dibe bir Fibonacci çekelim. Gümüş tarafımızda olası düzeltme seviyemiz 46 dolar 66 sent ve bir üstümüz ise 55 dolar. Yani 55 dolara da gitmesin, anladın mı? Dünyada şu an o kadar büyük bir kriz yok. 55 dolara da gitme be gümüş. XPT bir de Platinum tarafına bakalım. Platin tarafı çok güzel duruyordu. Platin tarafını söyledim. Bu kırılım platin tarafında para kazandırır dedik. Bu kırılım önemli bir kırılımdı. Platin tarafında hani %8'lik bir yükseliş. Allah bereket versin. Değerlendiren herkese teşekkürler. <laughs> Değerlendiren herkese tebrikler. Çok güzel. Hani emtialar tarafını çok güzel yakaladık. O yüzden daha da ben gideceğine devam ediyorum. Long short oranları ne durumda? İnsanlar hala long'ta mı? Hemen gel ona da hop, nereden bakıyorduk? CoinGlass üzerinden bir bakalım. Nerede? Dur. Bunu her defasında unutuyorum. <clears throat> Hemen bulacağım ve bakacağım. Bunu her defasında unutuyorum. Gerçekten unutuyorum ya. Yok abi, ben böyle istemiyorum. Böyle bir veri istemiyorum. Benim aradığım bu değildi. <laughs> Yanlış oldu. Benim aradığım bu değildi. Hı, geldim. Şimdi Bitcoin tarafında long short oranlarına baktığımız zaman artık short oranları daha fazla seviyede. Artık short oranları daha fazla seviyede. Bu bizim için pozitif bir şey. Hani longçular için pozitif bir şey. Gerçekten çok iyi bir şey. Yani sağ tarafta örnek veriyorum, Bitcoin tarafında daha yeni 1.2 milyon dolarlık pozisyon açıldı. Ya short açıldı. Bu iyi bir şey. Gerçekten bu iyi bir şey. Hani hemen genele baktığımız zaman %52'ye %47. Çok iyi abi. Shortçular daha fazla. Demek ki özellikle Kraken tarafı. Abi Kraken tarafı balina borsasıdır. Gerçekten balina borsasıdır. Kraken, Deribit, Upbit bunlar önemli balina borsalarıdır. Bu taraflarda short oranları daha fazlaysa demek ki okeydir. Bu taraflar birazcık bize yön bilgisi verecek kıvamdadır.
Hop geldim. Chat'te. Wifi'ye bakarız abi. Wifi'ye bakarız. Bence artık piyasanın, gerçekten piyasanın bir rahatlattırması lazım. Abi likidasyon ısı haritasına bir bakalım. Alınacak likidite kalmadı. Beyler bu arada şu yayını bir beğenelim. 8 beğeni gerçekten tat kaçırıyor ya. Şu yayını bir beğenelim. Okey hani izleyici sayısı umurumda değil ama bu kadar izleyici sayısına bari 8 beğeni olmasın. Jinx beğenmiş değil mi mesela? Geldim. Bakın. 24 saatlik umurumda değil. 3 günlük umurumda. Hop gel abi. Son likidasyonumuz 108 binde. Gerçekten son likidasyonumuz 108 binde. Ey Bitcoin, buraya kadar geldikten sonra 108.700'lerdesin. Anladın mı? Bu buradaki, bak tam buradaki likidasyonu al ve git artık. Al ve git artık abicim. Gerçekten ne tadı verdin derler. O tadı verdin. Şerbet tadı mıydı? Pekmez tadı mı? Ya tat vermiyorsun artık. Bu likidasyon al ve senin yukarı gitmen lazım. Anladın mı? Bak metrikler, temel analiz, teknik analiz artık hepsi bunu destekliyor. Senin aşağıya gitmen sana bir şey kazandırtmayacak artık market maker. Çünkü likidasyonların hepsi artık yukarı seviyede. Anladın mı? Senin likidasyona göre hareket etmen lazım. Sen bir MM'sin. Ha, kabak tadı verdi. Onu da verdi. Ya likidasyona bak ya. Gerçekten ne gerek var? Herkes shortluyor. Şu an shortçular deli gibi para kazandırıyorken. Ya veriler bunu gösteriyor, anladın mı? Hani Bitcoin'i çok sevdiğim için değil. Veriye göre hareket eden bir insanım. Veriye göre hareket eden bir insanım ve bunun gitmesi lazım. Bakın Bitcoin tarafında şu likidasyon verisine bir bakın beyler, 30 günlükte. 16 milyar doların üzerine çıktık tekrardan ya. Tekrardan 16 milyon doların üzerine çıktık. Bitcoin olası 97 bin dedim ya, en dibi 97 bin olur diye. Olası 97 bin düşüşünde sadece 300 milyon dolarlık short pozisyonlar, long pozisyonlar tasfiye olacak. Ama Bitcoin olası 120 bin dolar çıkışında, bakın 120 bin dolardayım şu an, 14 milyar dolarlık short pozisyonlar tasfiye olacak. Ya belli, bariz, anladın mı? Sen neyi zorluyorsun kardeşim? Beni niye bu kadar yükseltiyorsun hasta hasta? Selamlar abi, istekleri az sonra hemen yapacağım. Şeyi de yaptık, analiz yayınımızı da yaptık. Şimdi kayıt yayınını bitirelim ve sonra soru cevap kısmına geçelim. Arkadaşlar yayınımızı izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Umarım bir sonraki yayında da beni bu kadar bağırttırmazlar hasta hasta. Pazartesi görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.